Dizi setinde korona şoku. Aşk yüz bir'den sonra Yeni Hayatında çekimleri durduruldu. Koronavirüse yakalanan Aşk yüz bir dizisinin oyuncularından İpek Filiz Yazıcı'nın rol aldığı diğer dizi Yeni Hayat setine ara verildi. Yapım şirketi çalışanlara şu bilgilendirmeyi yaptı. Oyuncumuz İpek Filiz Yazıcı'yla en son beraber çalıştığımız cumartesi günü bildiğiniz gibi bütün ekibe Covid testi yapılmıştı. Ve İpek de dahil olmak üzere hiçbir şüpheli bulguya rastlanmamıştı. Oyuncumuzun çalıştığı diğer bir dizi setinde yapılan testlerde pozitif vakaların çıkması üzerine dün yani pazar günü kendisine tekrar test yapıldı ve test sonucunun pozitif olduğu görüldü. Bu nedenle tüm ekibimiz ve oyuncularımıza tedbir amaçlı P C R testi yapılmasına karar verildi.